YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere poğaça hamurundan kete tarifi vereceğiz. İçi kete içi olacak ama e, malzemeler poğaça hamuru. Ben önce malzemeleri sayacağım size. iki su bardağı süt, sütü ısıttık. bir çay bardağı yağ, iki tane yumurta kullandık. Yumurtanın sarısını ketelerin üzerine süreceğiz. Beyazını içinde kullanacağız. Yaş maya kullandık. bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, sekiz su bardağı un ve bir su bardağı da ılık su kullandık. Poğaça hamurunu hazırlamaya başlayalım önce. Ee, şeker ve mayayı karıştırıyoruz. Mayayı bir gece öncesinden e, derin dondurucudan çıkardım. Yumuşadı. O yüzden elle parçalayabiliyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ koyuyoruz. iki su bardağı ılık süt koyuyoruz. Tüm karışımı kaşıkla bir süre karıştırıyoruz. bir su bardağı da ılık su koyuyoruz. sekiz su bardağı un kullanıyoruz. Bu kapta şu an dört su bardağı var. Daha sonra dört su bardağı daha koyarak hamuru bir güzel yoğuruyoruz. Hamuru bu kapta yapmamın sebebi kapaklı bir kap olduğu için bu kapta yapıyorum. Siz farklı kaplarda yapabilirsiniz hamuru. Hamuru bir güzel yoğurduktan sonra bezle sararak bir saat hamuru mayalandırıyorsunuz. Bir saat içinde hamurun mayası oluyor. Bu süreyi uzun tutmayın. Bir saat hamurun mayalanmasına yetiyor. Bakın hamur ne kadar güzel oldu. Gayet güzel bir şekilde yoğruldu. Ee, bu şekilde oluncaya kadar hamuru yoğurun. Ee, şimdi de beze sardığımızda özellikle göstermek istedim. Poğaça hamurundan cevizli ketemizin iç harcını hazırlayalım şimdi de. İç harcı için ceviz kullandık. iki su bardağı ceviz, bir su bardağı şeker, bir su bardağı da yağ kullandık. Cevizi orta kalınlıkta rondodan geçirdik. Ee, ve şimdi tavamıza yağımızı koyup e, cevizi de içine koyup birazcık ceviz, yağ, şeker karışımını ocakta kavuruyoruz.
Tarifimde kullandığım tüm malzemeler videonun açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şekeri karamelize etmiyoruz. Uzun uzun kavurmuyoruz. Karıştırıyoruz. Birazcık kavuruyoruz. üç beş dakika arası kavurup ocağın altını kapatıyoruz. Kete içimiz hazır olmuş oluyor bu şekilde. Bir saatin sonunda hamurumuz güzelce kabardı ve mayalandı. Mayalanan hamurla orta büyüklükte bezeler hazırlıyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman beklerim. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Poğaça hamurundan hazırlamış olduğumuz bütün bezeleri hazırladık. Bezeler hazır olduktan sonra artık poğaça hamurundan kete yapımına başlayabiliriz. Bezeleri açıyoruz. İster aparatla açın, ister elinizle açın. Bezeleri açtıktan sonra cevizli, e, şekerli iç harcını ketenin içine bolca koyuyoruz. Sonra elimizle bohçalama yöntemiyle tüm uçları bir araya gelecek şeklinde bohça haline getirerekten e, iç harcını da içeride kalacak şekilde hapsediyoruz ve ketemiz hazır. İzleyin diye bir tane daha koydum. Aparatla açıyoruz. Açtıktan sonra cevizli, şekerli, yağlı iç harcını içine koyuyoruz. Ama bolca koyun. Az koymayın. Bolca koyarsanız çok lezzetli oluyor. Bu tarif Artvin Şavşat yöresine has bir tarif. Oranın e, yöresel bir tarifi. Bu tarifi ben Artvin'e gittiğimde eltim her defasında yapar. Benim eşim de çok sever. O yüzden e, bu tatilde Eltim bize geldi. Tarifi ondan rica ettim. Şu an tarifi Eltim yapıyor bize. Eltim açıyor, Eltim hazırlıyor. O yüzden ona buradan bir teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir tarif oldu. Çok lezzetli bir tarif oldu. Eline, emeğine sağlık. Harika bir tarif. Sizler de yaparsanız memnun kalırsınız. Üzerine yumurta sarısı sürdük. Artvin Şavşat'ın yöresel kete tarifinde yumurta sarısı sürülmüyor. Onu da göstereceğim sizlere. Onun da tarifini kanalımdan izleyebilirsiniz. Ama biz bunu poğaça hamurundan hazırladık. Asıl tarifi de kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bu da çok güzel bir tarif oldu. Ee, yumurta sarısını sürdükten sonra fırına sürüyoruz. Fırında yüz seksen derecede keteler pişinceye kadar pişirin. Alt üst bu şekilde pişsin. Piştikten sonra üzerine tereyağı sürün. Tereyağı öyle bir lezzet veriyor ki mutlaka tereyağı sürün. Tereyağını bir gün önceden çıkarırsanız derin dondurucudan yumuşacık olur. Evet, gördüğünüz üzere ketelerimiz hazır. Bugün yine çok güzel bir kete tarifinin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de videomu sonlandırayım. Bu tarifi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarif videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.